Over. Shawty poppin' Molly for soul, yeah. I never want nobody sober. Up all night till it's over. Eh, eh. Over. Shawty poppin' Molly for soul, yeah. I never want nobody sober. Up all night till it's over. Eh, eh, eh. Be there for her till she's Need a pop a Molly for her soul, yeah. She want dope, yeah. Need a flow, yeah. I just wanna fuck.
Midyeci Ahmet'te bir midye gömdü Umut. Anla. Yok ki 1 lira. Sende vardır.
Allah rezilleri.
Bozuk lazım ama kağıt geçmiyor burada. 1 lira lazım.
Yok işte 100 lira var ne?
1 lira ver.
Şuradan 1 lira.
Bana para ver, bana para ver.
Like her, you know out of 10, she's on fire. I don't wanna waste your time.
Neredeyiz?
You know the life, baby, no one can get you out of my mind. You are my nightmare.
Yeah, she the killer in the scenes of my nightmares. Shorty want a king, I'll be right here. Probably.
Diyarbakır yoluna, ne Diyarbakır yoluna, doydum düştüm toruna, ne doydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna.
Şu an Diyarbakır Ulu Cami'deyiz.
Tarihi dibek kahvesi ikram ederim.
Şeyda bir tane daha geldi.
O da yan yan yürüyor.
Yan yan yürüyor bak. Bitireli yarım saat oldu, daha hala yemek yiyor. Şunun şu tipe bir bakar mısın ya? Bir tane kuzuyu devirdi, yedi, hala doymadı gözü kör olasıca.
Yerim lan ben sizi. Yerim.
Hadi la.
Ne kadar anlayışlılar gördün mü? Hemen çekildiler kenara, seni bekliyorlar geçmeni.
They put a sword in my back. They gave me to the count of three. They set the hounds on my track. They made a demon out of me.
Frambuaz.
Then they put a cross to my face.
Ver.
They put a search out for me.
Hadi gidelim. Gel toplayalım.
'Cause I got some blood on my hands. But they would see.
Şuna bak ya, insanlar nasıl biniyor buna.
Birazdan ben de bineceğim.
El salla. <laughs> Şurada.
Kastamonu'ya geldik. Ilıca Şelalesi. Bitti.